Biz niye sürekli kameraya bakıyoruz?
Şunun tipine bak. Tipine bak.
Herkes bize bakıyor. Ben neden öyle hissediyorum? Evet, evet, evet. Çektim, çektim.
Derken herkese... Abi.
Oha, nerede? Sen neredesin? Biz neredeyiz? Sansür koyarız buraya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bestin'le buluşuyoruz. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, tanıştırayım. Bu Ece. Ece selam de arkadaşlar.
Selam.
Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Keyfimizin kahyası ne isterse.
Evet, her bakayım. <laughs>
Hiç sevmedim.
Evet, bugün e, beraber e, güzel bir kanka günü yapacağız ve size de bu aşamaları göstereceğiz.
Her türlü zorbalayacağım.
<laughs> Hadi gel yürüyelim.
Çok hep sen geliyorsun.
Evet, çünkü ben çimenlerin arasına girmiştim arkadaşlar.
Zorbalayacağım demiştim. Suçum yok.
<laughs> Gel.
Ben yapmadım.
Bu şimdi kamera duracak. Biz her şeyi yapacağız. O da öyle çekecek. Biz niye sürekli kameraya bakıyoruz?
Ne bileyim kanka, bakacak yer bulamıyorum. Bir sene bir yer alacak.
Annem nerede?
En son yukarı çıkıyordu.
Yukarı mı çıkıyordu? Yok kanka ya, buraya çıkıyor. Orada orada.
Nerede?
Şurada bak, el kaldırıyor gördüm.
Göremedim hala.
Kocaman A V M'de birbirimizi bulamıyoruz.
Allah'tan yanımızda telefon var ha.
Evet.
Allah'tan, Allah'tan kork. Ha çıkıyor.
Geldi. Evet. Dedim ya orada diye.
Oradan çarşıya mı geçeriz, parka mı?
Bence çarşıya geçecek ya.
Kanka sen bir ara bize gel.
Tamam gelin. Akşam geziliyor çok güzel çünkü orası. Tam akşam gezmeli.
Sen de bizim parkı görsün. Orası ne kadar güzel olmuş. Ay ben burada kedi beslemiştim. Çok tatlı.
Yavru kedi kesin.
Evet. Haldun Lagaş'ın orada iki tane yavru kedi var.
Anne seni de göstereyim mi? Bir selam ver.
Yok yok kızım, ben videoyu sevmem, girme.
Tamam.
<laughs> Yavaş.
Siz yavaşça.
Biz ve yavaşlık.
Arkadan çıktın ama kusura bakma. Tamam.
Ya biz ve yavaşlık çok zıt kelimeler kanka. Ben yavaşlık
Ay, sigarayı tutmuşlar yine be. Ferah. Arkadaşlar bir yanımızı anlatayım. Bir kere e, helal. Bir kere e, Yağmur Ege ile <laughs> bir kere biz e, geçiyorduk, bir sigara kokusu yayılmıştı bizim okulda.
diyorum. Ben aslımı tuttu. Vurma sen sırtıma.
Bu bir öksürmeye başladı.
Ha.
Sınıfa girene kadar zil de çalmıştı. Full öksürdü. Bir türlü susmadı o çenesi. <laughs>
Sanki ben dedim Aslım sen tut diye. Yanıma da ilacı almamışım lan.
Alma.
Ben arkadaşımın ilacını kullanmaya alışkınım çünkü.
Salak işte arkadaşlar. <laughs>
Yanımda taşımak gibi bir alışkanlığım yok. Küçükken bana şey yapmışlar, astım ilacı vermişler. Ben astım ilacı bayağı kullanıyordum. E, ağırından kullanıyordum.
Çok tehlikeli ama.
Küçükken astım çok fazla tutuyordu. Ben de çok krize giriyordum.
Hı hı.
Ondan sonra ben öyle böyle bir şey oldu. Tam ne olduğunu hatırlamıyorum. Tutmamaya başladı. Daha sonra şey, tekvandoya falan da giderken bir de basketten dolayı o nefes alışverişini kontrol edemeyince tekrardan tuttu.
Terledim falan ya.
Öyle geçici bir şey olduğunu falan bilmiyordum ya da tetikledim bilmiyorum.
Çok
Mesela sigara da duramıyorum.
Astım çok tehlikeli ya. Bizim şeyde de vardı ya.
Ha evet. O çok kötü titriyordu ama ya.
Evet.
Onunki başka bir şeydi.
Sürekli kriz geçiriyordu.
Ya o da ağlamak.
<laughs> Karşıya geçecek mi? Durmuşken.
Tamam sen şu ilerle bileğinden tutuyorum, bir şey olursa seni geri çekerim. Ayağımı tekledi lan, düşüyordum.
Aman ben tutun öyle bir şeyde.
Sen benden düş. Ben düşsem inan bana sen beni hayatta tutamazsın. Ay şuradaki yavru kedilere bakalım.
Yok tutarım.
Buraya ben iki tane yavru kedi beslemiştim.
Nerede kanka?
Pardon kaçta gel.
Tamam gel bakalım.
Tipine bak. Tipine bak. Çok tatlı. Ben beslediğim kedilerden biri bu. Bunu ne zaman besledim? Pazartesi besledim bunu.
Evet ya, dışarıdan daha da minik gözüküyor.
Tipe bak.
Kamerada daha büyük gözüküyor.
Öyle aslında çok tatlı. Yanına gitsene.
Arkadaşlar o an bizim zavallılık personel harici kullanıma kapalıdır.
Kanka personel rolüne girelim. Gerçi orada kapı açık da neyse çaktırma.
Arkadaşlar dizilerde böyle güya çok kolaymış gibi giyiyorlar ya üstlerine şeyleri, personel kıyafetini.
Ha.
Biz de o kaçakçılığa bulaşıyormuşuz.
Ha.
Ne dersin?
Kedi varsa yaparım.
<laughs>
<laughs> Çok benim için sorun yok. Kanka annem nerede? Bilmiyorum. Ee, karşıya geçerken yanımızda mıydı?
Ge- Arkadaydı ama geliyordu.
Şey değil de arkadaydı. Neyse şey sana ulaşamazsa bile beni arar.
Gelir o.
Telefonu ben aldım.
Ellerim ağrıdı yağmura da. <clears throat>
Anestezim tuttu. Çok fena tuttu.
Ne yalan söyleyeyim benim de. Kız çapraz tutma, YouTube'da sıkıntı olacak.
Çok tatlı tatlı yaptım. En iyi yaptığım şey. Elini ver. Korkuyorum ben bundan. <laughs> Korkuyorum.
Arkadaşlar duran yarısından fazla doluydu bu arada. Araba bak.
Yarısından fazlasının dolu olma ihtimali yok çünkü yarısı yok. Bir ölçüsü yok elemanın.
Yani var, doluydu.
<laughs> Elimi çok kötü hissediyorum kendime.
Evet. Şu daracık sokaklardan da okul otobüsü geçince sinir oldum.
Tekmelesim geldi. <laughs> Şey biz bir ara şey yapıyorduk. Ee, benim gittiğim bir kreş vardı Ana Kalbi diye.
Hı hı.
Orada bir tane arkadaşım vardı Eymen. Onunla beraber gidiyorduk böyle annemlerle falan. E, kreşe onunla beraber giriş çıkış yapıyorduk. Biz sürekli birbirimize kalıyorduk falan.
Hı hı.
Oradan tekrar giderken bir tane köpek vardı orada.
Evet.
Ve e, köpek böyle kırmızı gözlü bayağı bir saldırgan bir köpekti. Biz her geçtiğimizde bir havlıyordu var ya, biz böyle otuz metre öteye, öteye gittik. Sonra oraya şey dedik. E, ne demiştik ya? Ha korku köpeğe.
Kanka geçen gün ben köpeğe rezil oldum. Parkta. Yok, e, parkta rezil oldum.
Ne yaptın?
Ee, bir tane köpek vardı arkadaşlar. Minik süs köpeği çok tatlı duruyordu. Ben de seveyim dedim. Hem bir yandan videoyu da alıyordum. Hani saldırır çok yaklaşma dedi. Ben de tamam dedim. Ondan sonra e, köpek bana bir havladı.
Bekle.
Ne oldu?
Havuza girmek yasaktı. Biz zaten buraya girecektik aynen. Şurada yazıyor. O havuza girmek yasak.
<laughs> Acaba köpeklere, kedilere mi vurgu yapıyor, ben anlamadım.
Neresine gireyim ben bunu? Ay, tabii onlar anlar.
Arkadaşlar
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Eşcinsel değil.
biliyorum kanka.
<laughs> Bunu bir dipnot olarak düşeyim.
Kanka o köpek şey yaptı. Tasması da uzuyormuş. Hani bir geldi, ben de durdu sandım.
Sen çok korkup kaçmışsın da şimdi.
Sonra bir daha ya kanka terliğim köpeğin önünde kaldı ya. Videosu var onun, gösteririm sana.
Çok, yalnız ben çok güzel dalga geçerim. Köpeğin suçu neydi? Yazık.
Bir kere de bir köpek benden e, çok küçükken, bayağı küçüktüm ben. Biz döner almıştık, yürüyorduk. Ee, bir köpek şey,
Döner resmi gördüm bu arada.
evet orada var. Arkadaşlar o köpek e, şey benden o meğerse o tavuğun kokusuna gelmiş. Ben de küçüğüm, korktum böyle çok fazla kaçtım.
Küçüğüm.
Sonra eve gittim de ağlamıştım üzüntüden.
Kalmış.
O an fark ettim köpeğin.
Terliğe ne oldu onu söylesen bana.
Terlik sonra aldım köpeği uzaklaştırınca kadın.
Ha. Keşke ilk başta kadına söyleseydin.
Yani ne bileyim.
Kanka benim burada anestezim tutar. Çok feci tutar hem de.
Arkadaşlar anestezide anestezide yürüyoruz, Allah kahretsin.
Sen söyleyemiyorsun. Anestezi.
Yok kanka, söyleyebiliyorum.
Anestezi, anestezi, anestezi. Çok güzel taklit yaptım.
Anestezi. Sosyal anksiyete. Bak o da bir çeşit.
Evet, sosyal.
Bakın arkaya.
Bir an ne gösteriyorsun algılayamadım.
Kanka bırak, oyuncular bile gelirken şey yapıyor ya. Bizimki normal. Gerçi ben de bir parça sayılırım ama olsun.
Bilemiyorum. Sen önden git.
Yo.
Tamam, korkuyorum. Ay, buraya gelirken keşke yanıma annemin kredi kartını alsaydım.
Kız bir şey yok orada. Dur saçım. Niye?
Kitap alırdım.
Allah'ım kitap diye tuttu.
Kanka ben sekizinci sınıf paragrafını aldım.
Al.
Deliyim.
Arkadaşlar biz ikimiz de dokuza geçiyoruz. Bu nasıl bir mantık?
Sıkılıyor.
Gerçi ben hazırlığa geçiyorum.
Sıkıldığım için paragraf kitabı aldım.
Ben bir sene geç mezun olacağım.
Ezik. Ben senden daha erken mezun oldum.
Yo. Fransızca eğitimi alacağım. <laughs>
Norveç eğitimi alıyorum ben. Norveç'i alıyorum, Almanya'yı alıyorum, Japonya'yı alıyorum, İngilizceyi alıyorum.
Dünya dillerinin eğitimini alıyorum arkadaşlar.
<laughs> Ama ben Norveç'e aşığım.
<laughs>
Norveç edebiyatını da okuyacağım. Aşığım Norveç'e. Ben oraya gideceğim.
Norveç.
Evet, seni burada bırakıp da oraya gideceğim.
Saçından sürükleyip ben de geliyorum. Tokyo'ya gidiyormuşuz.
Saçının uzunluğuna bakarsan Tokyo'yla Nor Norveç yok.
Evet, benim saçlarım çok uzun ya. Kanka şey, İtalya'nın gondolları çok güzel. Bir de Amerika'da çok güzel.
Evet. İtalya çok.
Boston, New York falan.
Kanka Amerika'da şöyle bir risk var.
Ee, kardeşim şey diyor, bir Amerikalı olarak da tavsiyem Amerika'ya gitmeyin diyor.
Texas hariç. Kardeşim bir Amerikalı olarak Amerikalı Amerika
Kardeşim seneye e, Romanya'ya falan gidiyorlar. Hani bunların şeyi var ya.
Erasmus değil mi? Evet.
Ha. Oğlum kardeşimin şans bende olsa var ya. Çok iyi olur.
Evet, bu arada çok güzel bir şey. Dur şunu düzelteyim.
Arkadaşlarıyla falan böyle e, dolaşıyorlar var ya. Okulun reisi. Uf ya.
Biz de biz de aynı okulda okuduk ama bize o şans doğmadı yani.
Evet. Keşke en başından sayısal sınıfa gitseydim ben ya. Olsun sonra.
Evet ya, özel sınıflar çok güzel.
Evet çok korkunç bak. <laughs> Çok korkunç.
Herkes bize bakıyor. Ben neden öyle hissediyorum.
E, çünkü teknik olarak normal bir şey yapmıyorum. Ben sana uydum yine ya.
Yo, normal. Böyle dediğine bakmayın. Kamerayı çok seven bir kişi kendisi.
Çok güzel çıkıyor ama. Gerçekten daha güzel.
Arkadaki adamlar bakıyor. Ne? Arkadaki adamlar bakıyor mu diyorum.
Ben onlardan korkuyorum. Kanka kankan tekvandocu.
<laughs> Abi dursan ne olurdu yani?
İlla bekletecekler. Arabanın önüne atlarsa teknik olarak durmak zorunda kalır.
Evet. Dursun diye gözünün içine baktım.
Ben de sonunda durdu.
Gerçekten bu psikoloji, evet arkadaşlar bu işe yarıyor.
Başardık.
O geçenin gözünün içine bakın, acımaya geliyor yani.
Arabanın önüne atlarsanız her halükarda durmak zorunda kalır. Test edildi ve onaylandı.
Evet, bir tane film var. Mutluluk Zamanı diye bir film var. Onda adam sırf kendi dediğini evet dedirtmek için yola atlıyordu. Yani film ne yani?
Kanka öyle olunca herkes durmak zorunda kalıyor. O çok iyi bir şey.
Yok kanka, durmuyor. Herkes geçiyor.
Ben durduruyorum.
İşte film ya, amaç.
Bir ara şey... E,
Şu çanta düştü, düşecek.
çantayı alayım mı ben? Çantayı çantanın içine koymak ister misin?
Bilmem. Çantayı çantayı.
Evet. Böyle şey iç içe geçmiş iblolar var ya, onun gibi böyle çantanın içinden çanta çıkıyor.
Sen ağırlık istemiyorum. Onun işi, ismi Metruşka'ydı.
Bilmiyorum kanka.
Metruşka'ydı.
Sadece şey sima olarak var. Hiç hiç öyle ilgimi çekmedi.
Onlar çok güzel. Tatlılar ya, ben seviyorum. Biz bu arada saat dokuza geliyor.
Ama çok sinir bozucular ya. Aç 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 bitmiyor.
Aa, marketlerin kapanma saati.
Kankacığım saat sekiz buçuk.
Ha, sekiz buçuk mu? Çok iyi. Tam kaç geçiyor? Benim öyle bir takıntım var.
otuz dört geç.
Evet, bu benim için çok önemli. Aa, tamam, daha yarım saat var, çok güzel. Ee, biz kapalı caddeye doğru gidiyoruz. Çok da mekan bildirimi yapmayalım da.
Ha.
Biliyor musun, ben şeker diyetine başladım.
Ne? Nasıl?
Evet, ben normalde her, her gün, yani bir abartmıyorum, sekiz on kere belki daha fazla şeker krizi gibi şeker yiyen bir insanım. Ama bunun diyetine başladım.
Efendim?
İkinci kez aynı psikolojiyi yaptım ve tuttu. Bir daha hep gözlerinin içine bakacağım.
Ee, video çekiyoruz yolda. Öyle konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Çarşıya doğru gidiyoruz.
Size etrafı göstereceğim.
Ne zaman? Ne zaman? Bir saat kırk dakika.
Oy gidi Karadeniz, sardı da yolumuzu.
Daha az da olabilir belki.
Anne kalsın sevdalı
Seni seviyorum.
Şarkıyı bilmiyorum ama benim kim arıyor?
alacak.
Ne?
Ha?
Annem.
Ha yok, benimki arıyor. Sen...
Annem.
Hayır seninki ar...
Kapma bulma.
Hayır seninki arıyor dedi sandım. Dedim.
Hayır. Seni seviyorum dedim.
Arkadaşlar şurada saat var.
Ben annemle konuşuyorum.
Aa, ben de seni seviyorum, gel.
Ben anneme demiştim onu ama sen sevmiyorsun.
Çok rujumu geçirdim mi geçirmedim. Kurumuş zaten. Yok var geçmedi. Geçmedi bak da nemlendirici ki.
Nemlendirici var ya bir şey olmaz. Kötü bakıyor dayı, çok kötü bakıyor.
Şunun fotoğrafını da alayım.
Çok kötü bakıyor kanka, çok kötü bakıyor.
Onu çekmiyorum ki.
Olsun kötü. Neyse ben tekvando.
<laughs> Ben de gittim zamanında.
Neyse şunu atayım da içine.
İkimiz de tekvandocuyuz.
Ee, ben senden daha fazla mı kaldım? Oğlum az yavaş ya.
Ben on beş gün gittim.
Ay benim iki ay falan gittim. Ay yok iki ay. iki buçuk ay. Kanka elini avucumun içine koymuş.
Evet. Evet, evet, evet. Çektim, çektim.
Bebeğim çok tatlı. Tavaf ettin resmen.
Benim alerjim var zaten hayvan tüyüne.
Benim de var ama zerre umurumda değil şu an.
Ben bayılmıştım, onun için dikkate alıyorum.
Ben sadece öpüşük kızı ve kaçıyorum. Oğlum sen benden mi kaçıyorsun lan? Aa.
Eline dikkat ettim.
Sağlamam, ölmedim, yaşıyorum. Oğlum düşecek bu arada bu. Bir şey yakalamaya çalışıyor.
Aynen çok ilginç duruyor. Allah kahretmesin.
Kameraya atlasa ne gülerim ama.
Evet. İki kızın da en çok sevdiği yer deniz kabuğu. Giriyoruz.
Ay hayır.
Hadi dur göstereyim. Elimden göstereyim. Kalpli o değil mi? Evet. Ama şey ee, neydi onun ismi?
Güzel.
Şey şu şeyleri var ya, zincirleri çok ince. Şu kelebekler de çok güzel.
Kanka ben de bu aşık oldum.
Evet. Bak şunlar şu.
Fotoğraf ve video çekmek yasak.
Şu an ruju yanlışlıkla çok cırtlak pembesi bir şey olduğunu fark ettim.
İğrenç duruyordu. <laughs> Ama bunu söylemedim.
<laughs> Evet, onun için şunu temizliyorum. Heh, tamam, temizledim. Şimdi yeniden süreceğim.
Kanka.
Ne yapayım?
Dudağın rengi güzel zaten.
Yok, benim dudağım çok kuruydu çıkmadan önce. Bunlar nemlendiriyor.
Nemlendirici sür.
Sürüyorum ama vanilyalı ya, fazla rengi olmuyor.
Az sür. Oğlum niye renkli? Renkli olmak zor. Tamam tamam tamam. Lan tamam.
İyi gibi değil mi?
İyi iyi normal.
İyi iyi.
Rengi güzel.
Böyle bir video çekeceğiz rujla. O yüzden yanında ruj taşıyorum.
Ruj. Ha doğru. Oğlum benim yanımda gloss vardı.
Evet, şeffaf glosslar çok güzel, ondan alacağım.
Tut.
Bu da mı pembe oluyor?
Kanka normal şu an. Kanka
Kamera mı öyle gösteriyor?
yok. Biraz beklet de kamerayı bana çevirirsen dudağımın yerini bulabilirim.
Bakayım bakayım. Aa, şimdi güzel mi?
Şimdi parlak. Gloss zaten bu.
Ah ah. Aldım sanırım. Aldım evet.
Her zamanki gibi yine çok güzelim.
Az önce bir köpek gördük şurada. Gözükmüyor sanırım.
Bebek arabasının orada içinde kalmış o.
Evet, çok tatlıydı.
Oğlum öyle bir köpek de konmaz oraya ya.
<laughs> İnşallah gözükmüştür böyle. Elimden geldiğince çek.
Gözükmedi.
Hadi be.
He.
Arabanın önünden geçmek kadar havalı bir yürüyüş olamaz.
Kanka arabaları bir ara durdurup selam verelim böyle tek foto.
Ben en havalı geçtiğim yer arabaların önü dururken böyle bir daha da bir dik duruyorum. Şöyle bir yürüyorum.
Abi neden herkes bu kadar ilk defa insan görmüş gibi bakıyorlar?
O evden çok güzel bir şey. Evet, arabadaki de bakıyor. Arkadaşlar az önce bir tane, iki tane çocuk böyle kaşları falan böyle geçiyor. Biz video çekiyoruz. Hatta Yağmur fark etti. Ben fark etmedim.
Benim radarla açık.
Bir göz göze geldik çocuklarla ikimiz.
Ben kapat diye buna sıkıyorum eline.
Evet, sohbetti.
Karşı.
Tamam. Annem karşıya geçemiyor.
Ay çok yoruldum. Oğlum burada bir tane çocuk vardı. O çocuktan çok korkmuştum. Umarım yoktur. Gerçi ben tekvandocuyum, bir şey olmaz. Ay bunu dile getirmek çok havalı bir şey ya.
<laughs>
Tek, böyle özgüveni oluyor insanın sokakta falan.
Gel gel geç geç.
Tekfun. Ha biz arkadaşımla kırmızı ışıkta geçerken herkese... Abi.
Oha, nerede? Sen neredesin? Biz neredeyiz?
O üstüme geliyor sandım. Bize yapmıyordu. Duraktakilere şey yapıyordu. Üstüme geliyor zannettim.
İnsanlar ger- gerçekten <laughs> normal değil.
Oğlum bizim parka mı biz? Ay yoruldum.
Gidelim.
Aslında çok yoruldum.
Önümüzde aga topluluğu var. Bakma çaktırma.
Lan bize oluyorlar sandım, aklım çıktı. Üf. Çok çok.
Görmediler değil mi onları çektiğimi?
Onları mı çektin?
Evet.
Oğlum, kanka bak tekvandocuyum da bak. Beş kişiye birden daldım ama bu beni biraz aşar sanki.
Arkadan da.
Yedi kişilerdi de o yüzden. Aa polis var, bir şey olmaz lan. Bizi gidip satasak mı? Polis var. <laughs> Çekemedim. Oğlum o açıyı tam yakalamak zor ya.
Çünkü arkasıyla çekmiyorum ya o yüzden.
Ben buralardan çok korkuyorum kanka. Çok korkuyorum.
Ben yürümüyorum genelde.
Ben çok korkuyorum onlara. Küçüklüğümden beri hep arasına düşeceğim sanıyorum. Küçüklüğümden beri çok korkuyorum.
Allah korusun şansımıza çoksa zaten mantıklı.
Oğlum sansürlersin. Ee, kanka.
Bize mi güldüler?
Ne?
Bize mi güldü o iki çocuk?
Oğlum bize gülseler de ağzına. Abi bak yine küfrettim. Ben bu kadar küfürbaz değildim ya.
Oğlum ne kadar mal insanlar var.
Kanka öyle bir şey olsa ben dalarım orada. Bizim taklitimi yapmışlar, çocuğa da yapmışlar. Harbi lan ben bu kadar kavgacı olmama rağmen tek bir çizik bile almıyorum. <laughs> Tabii bu kadar söyledim ben bakmayın da o görünce elim ayağıma dolaşıyor.
Bir, bir kere biz e, su kavgası yapıyorduk. E, çektim çektim.
Her zaman olduğu gibi ben yine ıslanıyorum.
Ben elimi şeye vurdum. Hmm, neydi onun ismi? Musluk başına vurdum.
Ha gerizekalı.
Ama beni yeneceğini düşünüyordu. Ben yendim bu konuda. Ama ben böyle Terminator gibi durmadan.
Kanka çünkü senin şöyle, sen böyle su gelince böyle bir gerilmiyorsun. Ben çok arkaya atıyorum kendimi. Korkuyorum bir tık galiba.
Ya orada ulan dibinden geçiyoruz.
Gözüme gelecek diye korkuyorum.
Orada amaç onu kazanmak ya, birden böyle Terminator gibi attım suları.
Kanka Terminator robot biliyorsun değil mi? Robotlar sudan ıslanır, bozulur, ölür.
Olabilir. Öyle bir kalıp var. Öyle bir kalıp var.
Ya biliyorum.
Kulağımı çekmiş içeri.
Aa.
Kanka ben sınıfa ikimiz de girdiğimizde üstlerimiz başlarımız acayip felaketti. Bir de Beşir Hoca vardı bizde.
Hocalara açıklama yapmak zorunda kalmıştık. Derse geç kalmıştık.
Şey,
Bize hangi hoca? Bize de beşi vardı. Bir dakika, iki saat iki yerde beşi nasıl olacak?
evet, hayır kanka bizde bir şey vardı.
Bekle, bize, bize Yusuf Hoca vardır. Bize Yusuf Hoca vardı aynı. Kanka ben ge-
Ben o kadar gerildim ki orada. Ne oldu?
kedi yiyeceğim.
Aa kedi, evet.
Bebeğim. Ama ya. Kedi bana.
De.
Alerjim var ama zerre umurumda değil.
Ben bayıldığımdan beri dokunmuyorum kedilere.
Aha, bileyim.
Aman dikkat. Kolum ağrıdı biliyor musunuz çekmekten, ama olsun.
Ya biz servis çubuğu almamız gerekiyor kanka.
Giderken alırız istersen. Bir kere e, otobüse bindiğimizde ben annemi bir öpmüştüm şu yanından ama böyle bir diye bir bayağı bir şapırdatmıştım. E, <laughs> oldum rezil oldum. Çektirmeyin.
Kanka ben senin zamanlamana tüküreyim.
Tamam ne bileyim hepsi kahve adamı gibi oturmuş, benim suçum ne ya? Sonra işte e, en son adam şey yaptı.
Öyle zaten. Kesinlikle bir kahve vardı.
E, iniyorduk biz kalmıştık. E, sizi tebrik ediyorum dedi. Ne, ne içten öptün sen o anneni falan dedi. Bunu diyeceğini beklemiyordum yani. Çünkü tüm otobüs bize bakmıştı o an. Annem ne yapıyorsun dedi. Ben her zamanki gibi yaptım yapacağımı.
Sen yine böyle çok üzerine alınmamışsın.
Öyle bir teş- ya abi ne diyorsun size? Sıkıntı değil, teşekkür ederiz falan halindeydi.
<laughs> Ama o, o şey dilinin dolandığını tahmin edebiliyorum.
<laughs> Öyle.
Alerjim tuttu. Gözüm kaşınıyor.
Kaşıyorum.
Gerizekalı alerjen tuttu.
Sinan nasıl bir ev yapısı lan?
Oğlum çok iyi ama. Yapısı, mimari yapısı çok güzel.
O ne ya? Aklıma şey geldi. E, tuvalet nerede? Balkonda. Bu arada öyle bir ev vardı gerçekten. Balkonda tuvalete girmek de ne bileyim yani.
Oğlum ben girme, giremezdim bu arada.
Kanka kim girer ona ya? Adamlar da mimarlık işte.
Bizim okulun mimarisi kadar kötü olmasa idare eder bence.
Yok ya bizim okul güzel.
Bekle, bir ses duydum telefonumdan.
Bak bakayım.
Hı, yoruldum.
Yoruldum diyor şimdi.
Kanka sen sadece buradasın. Ben evden kaç kere çıktım, kaç kere markete gittim.
Çıkmasaydın.
Kanka küçük patlayan şekerler vardı. Kıramadım onları. Oğlum iki kere markete gittim.
Gitmeseydin. Gitmeseydin.
Ay.
Görmeseydin. Öyle bir şey yok. Bu ne lan? Buradan nasıl gideceğiz? Kenardan kenardan geçeceğiz. İnşallah çıkmaz sokağa girmez.
Ee, önümüzü görmemiz gö... Ha.
Arabaların arkaları var ya.
Yavaş yürü.
İlerlerken e, arabaların arkalarına kıza yol vermekten yok bir şey olmaz.
Kapat bunları. Kapat burada.
Arabaların arkaları var ya.
Oğlum telefonumu bulamıyorum lan.
Ha bir şey diyorum. Arabaların arkaları var ya.
Ha, ha.
E, ileri gitmek için arkaya doğru şey e, veriyorlar ya. Orada o yüzden arabanın arkasına yaklaşmaman gerekiyor geçerken. Ben hep o yüzden böyle kaç metre ötesinden gidiyorum.
Benim zerre umurumda olmuyor.
Yani bunun hiçbir şey umurumda değil.
Evet, şimdi ben bunu nerede kullanayım? Çok
Üçüncü kez gözüne baktım. Kadını koluma çarptı. Allah'tan düşmedi.
ben çarptım.
Üçüncü kez yok kanka, kadın çarptı. Üçüncü kez gözüne baktım adamın ve yer verdi.
Böyle dikleşince psikolojik bak kanka bu kadar demiyorum.
Yol verdi. Ne? Ne diyor bu ya?
Espri kaçırdım, espriyi boş ver. Şöyle e, dönmez işareti vardı da arkada trafik işareti.
Çıkmaz sokak.
Yok, çıkmaz sokak değil. Kanka yüksek mi?
Cüp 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 kayıkçının balığı.
Oğlum, buraya hiçbir zaman anlam Bura... <laughs> Buraya hiçbir zaman anlam verememişimdir.
Öyle mal insanlar var bu arada.
Kanka ben buraya hiç şey anlam verememişimdir biliyor musun?
Var öyle insanlar.
Yıllardır buradayım ama bunun nece olduğunu hala anlamadım. Babam süs diyor. Ama böyle bir süs de gereksiz bir şey.
Süs, ha ben süs anladım.
Sus lan, çok sakin ol. Oha, ilk defa bu kadar sakin burası.
Şey şarkısı var ya. Look that over there. Öyle bir şey diyordu. It's me in the mirror.
Hatırlamıyorum.
O akımı da çekek.
Oğlum niye?
Nasıl look over there.
Aa, çok yoruldum. Ay yine çok tatlı durdu.
Bugün en çok dediği şey ben tatlıyım, ben tatlıyım, ben çok güzelim. Ay ben bu kadar güzelmiş miyim? Ne olacak ki, umurumda değil. Ben hiç takmıyorum.
Kıskanma.
<laughs>
Aa, başım ağrıyor. Anası mı? Ay ben bunları beslemiştim.
Şunun anası bak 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 bak.
Hayır lan, o burada bir yerdedir.
Yani burada da.
Ama şu tatmin ya. Oğlum kedi çok tatlı. Bebeğim ne oldu sana?
O ne oradaki? Su mu?
Ha, su. Afiyet olsun. Ayağım boşluğa gelecek diye korkuyorum. Ben burada şey yapmıştım. Bu iki kediye de şey e, böyle her gün her gün mama getiriyorduk arkadaşımla. Metroyu kaçırmıştı, derse geç kalmıştı. Sırf kedilere mama vereceğim diye.
Bu arada keyfi şu an çok yerinde.
Kafasını koydu.
Allah! Aşkım.
Tamam, sakince bana doğru gel, ben alırım onu.
Yarın sayfamızı ne bileyim ben.
Gel. Yarın ben yine buradayım. Kedileri.
Aa, burası köpekler.
Arkasına geçesim geldi. O beni yıkadı.
Yine ben yıkadım. <laughs>
Kanka. Sudan ben devamı gel devamı gelmez zannedip şakaya vuruyordum. Oğlum şu üstüme bak ya. Ah ya.
Ama ben de ıslandım. İkimiz de birbirimizi ıslattık.
Oğlum sen çok bir ses yaptın. Bahçe hortumuna gelmezsen. Görürsün.
İyi ıslandı baksana Yağmur, intikamını aldım.
Peki ya ben?
Bak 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 şuna bak.
Anne Allah aşkına kim kimden aldı?
Yeter o.
<laughs>
Yeter o. Hı.
Sen kaşındın.
Abi gel üstümüze park et.
Harbi üstüme gelecek diye motor daha hızlı arabada.
Ben yine fena dön.
Ama bak araba da güzel ama böyle yarış için motorun var ya üf.
Evet.
Ya ben motor istiyorum.
Neydi seninki? R R bin miydi? Öyle bir şeydi.
B M W R R.
Kanka gel şuradan. Araba geliyor.
Ne yapıyorsun? Karşıya geçmeye çalışıyorum ben.
Araba var, geçme. Şuradan yürüyelim.
Sonra çalar.
Ben Tesla seviyorum arabada.
Ben arabada Mercedes seviyorum. Arabanın Mercedes'i çok iyi.
Tamam tamam. yirmi tane Tesla'm var diyor.
<laughs> Oğlum arabanın Mercedes'i daha iyi, motorun B M W'si.
<laughs> Ay nerede? Kanka bir tane Tesla'yı satsan kendine konak alırsın, abartmıyorum.
Kanka Mercedes çok iyi.
Mercedes, evet biliyorum Mercedes.
Mercedes iyi.
B M W.
B M W motor markası olarak iyi.
O.
İşte Mercedes ama
O dillere göre değişiyor bu arada. B M W,
ben bilmiyorum. Audi'ye göre daha Audi de güzel. Bak araba markasında Audi ile Mercedes, motor markası B M W.
Audi, Ford, Ford.
Daha şey yok be. Ben klasiklerimden vazgeçmem. E, kültürüme bağlı bir insanım.
<laughs>
Yalan.
Ya.
Kanka Allah seni.
Ben vallahi bakarak seçiyorum.
Oğlum çok sandım ben.
Sakin durduğuna bakma, benimki de çok güzel.
Evet fark ettim onu. Anladım. Lan elime bir an ne oldu anlamadım. Öp çabuk.
Gel yanağını ver.
Öp git. Git. Bak çığlık atarım.
Giderim bak.
Git. Git.
Gel öpeceğim.
Git. Gözümden öp.
Yok kanka yanağını ver.
Oğlum, düşeceğim diye çok korktum.
Geleceğiz biz, sen merak etme.
Öyle yaptığın için.
Ne?
Hatalısın çünkü. Sen hatalısın.
Ya eğlendik biz ya.
Ne alakası var?
Eğlendik biz, bir şey olmaz ya. Biz eğlendik mi eğlendik, gerisi önemli değil.
Şu an onun can azabını mı çekiyor? Ben anlamadım, öyle bir şey.
Hasta olursun kızım, artık havalar
Ya bir şey alışığım ben ya.
Anne ama yaz ayı ya.
Ben terli terli ıslanmışım.
Yaz ayı eğlenmeyelim mi?
Ya. Su tabancasıyla geleceğim sana.
Benim de vardı bir ara ama kayboldu.
Benim su tabancam annem, benim su tabancam babam kırmıştı ya.
Bu kadar masara gibi.
Şey, düşürmüştü yanlışlıkla balkonu yıkarken.
Aa.
Çok üşüdüymüşüm. Köydeydik o zaman, kırmıştı. Ben şu ana kadar kendime ait hiçbir şey kırmadım. Hep bana ait olan şeyleri kırdılar. Bardağımdan tut su tabancama kadar.
O çok kötü bir şey. Benim malıma bir şey gelince üzülüyor insan.
Oğlum bardağımdan tut su şeyine kadar hepsini aldım.
Aha durdular.
Allah aşkına. Şu çantayı var ya.
Hello.
Kanka tekvando severmiş şimdi adettendir. Anam kediye bak, ağaca çıkmış.
Ana.
Ağaçta.
Evet görüyorum şurada.
Oğlum en huylandığım şey bu arada, biliyor musun? Anneme çok şey yapıyordum. Ya, ya biraz. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Tamam tamam tamam.
Eve kaçarım.
Tamam görüşürüz.
Görüşelim. Bu arada aileden kendime şarkı düşürürken her zaman görüşürüz.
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 İki görüşürüz. Arkadaşlar bugün e, hep beraber güzel bir gün geçirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.